Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir konuyla beraberiz. Noodle'ım var. Maşallah suyunu da çekti. Sadece üç dakikada falan. Işığı falan ayarlamaya çalıştım. Bugün arka planı siyah yapmak istemedim. Çünkü hem düşüyordu, vantilatörü falan açtım. Sizin için böyle sıkıntı olmasın diye. Bugün bir konu hakkında tartışmayacağız ama mükemmel bir konu. Muhteşem bir şekilde eğleneceksiniz. Eminim buna. O mu bu mu oynayacağız. O mu bu mu sorularını sorarak oynayacağız. Ben hem e, noodle'ımdan yiyeceğim. Yiyeceğim. Hem de e, sizlerle beraber. Hatta bu ışığa da gerek yokmuş bu arada. Onu daha yeni fark ettim. Heh. İşte ilk önce noodle'ımdan alayım çünkü kurudu. Yani suyunu falan çekti. Bayağı su doldurmuştum. Böyle olduğuna bakmayın. Hmm. İlk defa bu kadar bekletmişim. Garip. Salatalığım da yanımdan bu kadraja sığmadığı için yere koymak zorunda kaldım tepsinin üstüne. Kolamız var. En çok istediğiniz video mukbang videosuydu. Bu yüzden bunu çekmeye karar verdim. Hadi bakalım okuyalım. Şimdi başlıyoruz. Hangisini tercih edersin, ederdin diye sormuş. Her güldüğünde istemsiz gaz çıkarmak mı? Her gaz çıkardığında karnına dayanılmaz bir ağrı saplanması mı? Oo. <laughs> Bu çok zor. Her güldüğümde istemsiz gaz çıkarmam mı? Her gaz çıkarma karnına dayanılmaz bir ağrı saplanması mı? Ben e, her gaz çıkardığında karnına dayanılmaz bir ağrı saplanması <laughs> diyorum. Çünkü her güldüğümde gaz çıkarmak istemem. <laughs> Galiba. Acıya alışkın sonuçta. Hmm. Gerçekten. İlk defa bu kadar kuru yiyorum. Emmiş. Videonun şey alt planını oluşturacağım diye bekletmişim. Bayağı bekletmişim.
Evet, onu seçtik. Ailenin, sevgilinin, eşinin yanında sürekli seni utandıracak şekilde davranması mı? Sevgilinin veya eşinin, ailesinin seni asla kabul etmemesi mi? Bu çok zor. Ailenin, sevgilinin yanında sürekli seni utandıracak şekilde davranması mı? Ay, beni utandırması kötü. Seni asla kabul etmemesi mi? Kabul etmemesi. Çünkü e, kötünün iyisi var. Utandıracak şekilde davranırsa daha kötü. Ama e, ailesi hiçbir zaman beni kabul etmezse bir şekilde kabul ettirmeye çalışırım. Veya kabul etmese de sonuçta sevgilimle ve eşimle beraber oluyorum. Hmm. Bunu çok merak ettim. Sevmediğin, mutlu olmayacağın bir işte çalışmak mı? Hiç sevmediğin, içine sinmeyen bir evde yaşamak mı? Of. Çok zor. Ay, mutlu olmayacağım bir işte çalışmak çok kötü bir şey. İçime sinmeyen bir evde yaşamak da çok zor. Yani bu bir hayat şeyi. Ben galiba mutlu olmayacağım bir işte çalışmak. Çünkü yani ev sonuçta her zaman kafanı yastığa koyacağın yerdir. İçime sinmezse ne yapacağım ben o evde? En azından kaçış yerim ev olur. Yani mantıklı düşünürsem bunu seçiyorum. Ay, ne zor sorular bunlar. Dördüncü sorudayız. Hiç mutlu olmadığın, kendini güzel hissetmediğin bir bedende yaşamak mı? Sürekli anksiyete ve takıntılarla yaşamak mı? Bu nasıl bir zor bir sorudur? Çok zor ama bu. Şimdi hiç mutlu olmadığım, kendimi hissetmediğim bir bedende yaşamak istemem. Bu zaten bana anksiyeteyi ve kaygıyı getirir. O yüzden sürekli anksiyete ve takıntılarla yaşamak. Çünkü zaten çok takıntılı bir insanım ve anksiyetem de var. O yüzden onu seçiyorum. <laughs> Demiş ki, her hapşırdığında altına işemek mi? Bu nasıl sorudur? Her güldüğünde burnundan sümükler saçılması mı? Yani şu an gerçek olduğunu düşündüm.
Her hapşırdığımda altıma işemek. Çünkü e, işememi herkes göremez. Gidip temizlerim falan ama her güldüğümde de burnumdan sümük çıkarsa herkes görür. Midem bulandı şu an. Ben sümüklü bir insanım. Düğünümde gece boyu kusmak mı? Düğünden sonra bir ay dayanılmaz mide krampları yaşamak mı? Of, ama bu da yani vurdu yani. Düğünümde gece boyu kusmak istemem. Düğünden sonra da bir ay dayanılmaz mide krampları geçmek istemem. Bunlar çünkü yaşıyorum. Ama düğünden sonra bir ay dayanılmaz mide krampları yaşamak derim. Çünkü düğünümde bir şey olmasını istemem herhalde. Ömür boyunca yüzünde geçmeyecek bir sivilce olması mı? Tanımadığım bir sürü insanın sivilcesini bir gün boyunca çıplak elle sıkmak mı? Ay, bunu aldım. Hmm. Tanımadığım bir sürü insan sivilcesini bir gün boyunca çıplak elle sıkmak diyorum. Çünkü ömür boyunca yüzüme geçmeyecek bir sivilce olmasını istemem. Çok sevdiğim bir insanın yüzünü ömür boyu görememek mi? Ömür boyu asla görmek istemediğim bir insanı görmek zorunda olmak mı? Yani buna net cevabım ömür boyu asla görmek istemediğim bir insanı görmek zorunda olmak. Çünkü çok sevdiğim bir insanın yüzünü ömür boyunca görmezsem çok kötü hissederim. En azından diğerkine katlanırım yani. Ya, sürekli ter kokmak mı, sürekli ağzının kokması mı? Sürekli ter kokmak istemem çünkü dışarı çıkınca onu kontrol edemem. Duş olmaz yani dışarı ama sürekli ağzım kokarsa naneli şekerle falan geçirtirim. Sürekli ağzımın kokması diyorum. <sighs> Ne kadar zor. Bir daha hiç saçlarını kestirememek mi? Ömür boyu kıllarını alamamak mı? Bir daha hiç saçlarımı kestirememek diyorum buna net.
Hiç arkadaşının ya da dostunun olmaması mı? Aileni her istediğinde görememek mi? Ee, hiç arkadaşım ya da dostumun olmaması. Çünkü zaten dost kolay kazanacak bir şey değil. Olmasa da olur, arkadaş olmasa da olur ama ailemi her zaman görmek isterim. Hiç evden dışarı çıkamamak mı? Ömür boyu hiç mutlu olamamak mı? Hiç evden dışarı çıkmamak tabii ki de benim bana hem uyar, ben seviyorum evde kalmayı, hem de ömür boyu hiç mutlu olmazsam ne işe yarar yani böyle şeyler. Hmm. Testimiz bitti. Çok güzel ve zordu. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ha. Yani düşünceleriniz nedir merak ediyorum şahsen. Bir tane daha o mu bu mu oynayalım. Ama bu sefer farklı sorular olacak yani. Onu oynayalım. Bu arada e, Joker iki çıkıyormuş filmi. Yine bebeğim oynuyor tabii ki de. Başrolde yine aynı. Phoenix'im. <laughs> Çok heyecanlıyım. Yine dehşet bir film olacak eminim. Onu da söyleyeyim dedim. Oh. Ee, şimdi bu zor. Okuyorum. Gözünüze bir şey kaçmasını mı yoksa hapşurma hissi gelip de bir sene hapşıramamayı mı tercih ederdiniz? Gözüme bir şey kaçmasını tabii ki de. Yani ben bir sene hapşıramamayı bilemiyorum yani. Hissi geliyor ve hapşıramıyorum bir de. Aşırı zor. Bir ejderha olmak mı yoksa bir ejderhanızın mı olmasını tercih ederdiniz? Ben ejderhamın olmasını isterdim. Zengin ve çirkin mi olmak yoksa fakir ve güzel olmak mı? Bunu birazcık düşündüm. Ee, ve zengin ve çirkin olmayı tercih ederdim. Çünkü zengin olsam zaten yine güzelleşirdim. <laughs> Aklınıza ne gelirse söyleyebilmeyi mi yoksa hiç konuşmamayı mı tercih ederdiniz? Hiç konuşmamayı tercih ederdim. Çok konuşmak başa bela çünkü.
Görünmez olmayı mı yoksa uçabilmeyi mi isterdiniz? Ben görünmez olmayı isterdim. Net. Bir tane kesin gerçekleşecek dileğinizin mi yoksa on yıl içinde gerçekleşebilecek üç dileğinizin mi olmasını isterdiniz? Bir tane kesin gerçekleşebilecek dilek isterdim. Ee, çünkü on yılı bekleyemezdim. Belki on yıl sonra ölürdüm. Canlı canlı yakılmayı mı yoksa denizde mahsur kalmayı mı tercih ederdiniz? Oh, bu çok zor. Neden mi? Çünkü ben denizden çok korkarım, okyanustan çok korkarım aşırı. Canlı canlı yakılmayı bile tercih ederim yani. Geleceği görebilmeyi mi yoksa geçmişi değiştirebilmeyi mi isterdiniz? Geleceği görmek istemezdim. Ee, ama geçmişi değiştirebilmeyi isterdim. Her zaman doğruları söylemeyi mi yoksa yalan söylemeyi mi tercih ederdiniz? Ben doğru, doğruları söyleyen birisi olmama rağmen yalan söylemeyi tercih ederdim. Çünkü doğrular bazen hiçbir işe yaramıyor. Antarktika'da çıplak kalmayı mı yoksa çölde kar kıyafeti giymeyi mi tercih? Ay bu nasıl bir soru? Bunu cevaplayamayacağım. Çünkü Antarktika'da çıplak kalmak ölürüm yani. Çölde kar kıyafetinde de kriz geçiririm, kalp krizi. Yani bunu yanıtlayamayacağım. Pas. İşlemediğiniz bir suç yüzünden beş yıl hapishanede kalmayı mı yoksa işlediğiniz bir suç yüzünden on yıl hapishanede kalmayı mı tercih ederdiniz? İşlemediğim bir suç yüzünden beş yıl. Yani tabii ki de işlediğim bir suç yüzünden on yıl hapishanede kalmayı <laughs> isterim. Çünkü işlemediğim bir suçtan dolayı hapishanede kalmak bana çok koyar. En azından adaletli yani bir şey yapmışım ki giriyorum. Bitti. Bu sorular da bitti. Ay zor. Ay bir tane ilk defa pas kullandım bu sorularda. İlk defa. Bana hiç sıcak soğuk demeyin lütfen. Her şey, hiçbir şeyin fazlasını, abartısını sevmiyorum. Peçete getirmiştim, unutmuşum.
<clears throat> O mu bu mu? <laughs> Ay. Çok eğlenceli değil mi ama? Birkaç zamandır aklımdaydı, yapacaktım. Bir türlü. Ay internetimiz gitti. Neyse mobil veri açayım ben. Şey yok mu ya? O mu bu mu? Ee... Ünlüleri yapalım. O mu bu mu diye. Ünlüler güzel oluyor. Hangisini seçiyorsun? Onun mu bunu mu? Onun mu bunu mu? Ama yok galiba. Ay yokmuş ya. Neyse. Biz de farklı bir şey seçeriz. Keşke kendim oluştursaydım da onu yapsaydım. O da güzel olurdu. Ha, bir de yiyecek testleri yapalım o zaman. Yiyecek testleri de çok güzel oluyor. Aa, noodle, kuru noodle var. Gitmiş o da. Tepsiye atayım. Başlıyorum. Günün ilk öğünüyle başlayalım. Aşağıdaki kahvaltılıklardan hangisi? Mis gibi menemen mi? Bol sucuklu yumurta mı? Mis gibi menemen diyorum. Sucuğu çok sevmem. Peki kahvaltı masasında hangisi olmazsa olmaz? Tahin pekmez mi? Bal kaymak mı? İyi, tahin pekmezi de sevmem, bal kaymağı da sevmem ama ikisinden birisini tercih etmiş olsaydım tahin pekmez derdim. Çünkü baldan nefret ediyorum. Börek denilince akan sular durur. Peki hangi börek favorin? Su böreği mi, kol böreği mi? Su böreği. Tabii ki de su böreğini çok seviyorum. Kol böreğiyle pek aram yok. Annenin kabulü gününde şunlardan ikisi de var. Ama birinden vazgeçmen gerek. Hangisiyle tabağını doldurursun? Kısır mı, mercimek köftesi mi? Kısır. Kısır seve- severim yani.
Hadi gelelim zeytinyağlılara. Hangisi olmazsa olmazındır? Zeytinyağlı fasulye, zeytinyağlı barbunya. Ay barbunyayı da fasulyeyi de çok severim ama zeytinyağlı fasulye. Onu daha çok seviyorum. Şimdi de bir kış çorbası seç diyor. Mercimek mi domates mi? Tabii ki de domates. Domates çorbasına bayılırım. Şu yemeklerden hangisi senin olmazsa olmazın? Karnıyarık mı patates oturtma mı? Patates oturtma. Tabii ki de patatesi çok severim. Yemeğin yanında ikisi de mükemmel olur da sen hangisini tercih edersin? Pirinç pilavı mı bulgur pilavı mı? Bulgur pilavı çünkü son bir yıldır bulgur pilavını daha çok seviyorum. Peki bu enfes köftelerden hangisini görünce ağzın suları akar? Çiğ köfte mi içli köfte mi? Tabii ki de çiğ köfte. Onu daha çok seviyorum. Diyelim ki öğlen acıktın. Hangisinden sipariş edersin? Çıtır çıtır lahmacun mu? Mis gibi kuşbaşı kaşar pide mi? Çıtır çıtır lahmacun tabii ki de. O zaman biraz da kebaplara bakalım. Hangisinin yeri senin için ayrıdır? Adana mı döner mi? Adana tabii ki de. Bir Adanalı olarak. Enfes tereyağı kokusu senin de burnuna geldi değil mi? Peki hangisini seçtin? İskender mi, beyti mi? Güzel bir soru. Ben İskender'i seviyordum ama artık sevmiyorum. Beyti'yi daha çok seviyorum. Şu enfes lezzetlerden hangisini seçersin? Mantı mı, çiğ börek mi? Mantı. Bir de deniz ürünü soralım. Senin için hangisi bir deniz ürünleri restorantında vazgeçilmezdir? Kalamar mı, karides mi? Karides. Karides daha güzel. Bence tadı daha güzel yani. Kalamar bilmiyorum. Bana tuhaf geliyor. Ama seven çok fazla. Peki biraz da rakı masasına göz atalım. Rakı masasına olmadan oturmayacağın yiyecek hangisi? Peynir mi, kavun mu? <laughs> Kavun. Diyelim ki gece acıktın. Hangisiyle karn karnını doyuracaksın? Tantuni mi, kokoreç mi? İkisinden de nefret ediyorum. Pas. Geldik sona. Son yemeği, sen yemeğin son, sonunda hangisini içmeden duramazsın? Çay mı, Türk kahvesi mi diyor. Eskiden olsaydı kesinlikle Türk kahvesi derdim ama artık kalbime çarpıntı yaptığı için çay içiyorum ve çay diyorum. Böylelikle e, testlerimizin de sonuna <laughs> gelmiş bulunuyoruz ve ben Noodle'la hala oynuyorum. Bitiremedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Daha çok o mu bu mu sorusu istiyorsanız da aşağıda belirtebilirsiniz yorumlarda. Ben ona göre çekerim ikincisini. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.